Bir şiir nasıl okunur? Bir şiir nasıl seslendirilir? Şiir okurken nerelerde dikkat etmeliyim diye eğer soruyorsan bu video tam sana göre. Geçtiğimiz günlerde paylaştığım Adak şiirinin üzerinden yaklaşık üç sene geçti. Uzun zamandır aslında vakit bulamadım. Bugün vakit bulmuşken size verdiğim sözleri tutmak istiyorum. Özdemir Asaf Lavinia şiirini okuyacağız. Şöyle yapacağız. Geçtiğimiz videodaki gibi, eğer o videoyu izlemediyseniz şuraya yukarı bırakacağım. Geçtiğimiz günlerdeki okuduğumuz şiir gibi yapacağız. İlk başta şiiri nasıl okuyacağımızı, yanlışları okuyacağız. Daha sonrasında düzgün bir şekilde nasıl telaffuz edeceğiz, nerelerde dikkat etmemiz gerekiyor, onları konuşacağız. Şiirimiz Özdemir Asaf Lavinia. Şiirimiz şöyle diyor. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Şimdi her zaman söylediğim gibi Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Küçüklüğümüzden beri Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir diye bize öğretildi. Lakin böyle bir şey yok. Çünkü Türkçe yazıldığı gibi okunmaz. Bizim örnek aldığımız İstanbul ağzını biz referans alıyoruz Türkçeyi doğru ve etkili konuşmasında. O yüzden şiir okurken ya da edebi bir metin okurken bunlara dikkat edeceğiz, rivayet edeceğiz. Yalnız şöyle, her şiir e, diksiyona uygun okumak zorunda değil. Bazı milli şairlerin yazdıkları şiirler örnek veriyorum. Mehmet Akif'in yazdığı bir şiiri okurken diksiyon kuralına uymak zorundasın diyemeyiz. Çünkü bazen hece vezinleri olsun, ölçüler olsun, bunları okurken yapmayacağım, gitmeyeceğim bastıra bastıra okumamız gerekiyor. O yüzden her şiir diksiyon kurallarına göre okunacak diye bir kural, bir kaide yok. Bunu burada belirtmek istiyorum. İlk satırımız, sana gitme demeyeceğim. Türkçe'de acak ecek ekleri yazıldığı gibi okunmaz. Demeyeceğim deriz, demeyeceğim diye okuruz. Sonra ne diyor? Üşüyorsun, ceketimi al. Şimdi şöyle, e, R harflerini mutlaka okumamız gerekiyor ama şöyle de yapmayacağız. Yani şiir okurken doğallığını kaybetmemek adına sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al değil. Yani sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Yani ufaktan böyle R'yi bastırmamız gerekiyor. Böyle peltek gibi hani R'yi de söylememezlik yapmayın, mutlaka söyleyin. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim değil. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Ya şöyle, gene deyi hani böyle yazıldığı gibi gene de sen bilirsin değil.
Yine de sen bilirsin. Biraz daha böyle e, ağzımızda okurken daha doğal bir dille. Küçüklüğümüzde bize yirmi üç Nisan şiirleri verilirdi. Hani böyle bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Böyle bir tonlama, böyle bir vurgu kesinlikle yapmayacağız. Ve şöyle de yapmayacağız. Ufaklığımızda böyle bir spiker vardı. İkbal Gürpınar yanlış hatırlamıyorsam. Bir asker şiirleri okurdu bize. İşte anne, sol yanım çok acıyor. Böyle bir şiir okuma tarzımız yok. Bu yanlış bir okuma. Bu da bize ufaklığımızdan beri kaldığı için herkes şiir okurken sana gitme demeyeceğim. Demeyeceğiz. Nasıl okuyacağız? Burada şairin bize anlatmak istediği, vurgulamak istediği şeyi daha doğal bir dille karşı tarafa anlatacağız. Ha, tabii bu kişiden kişiye, seslendiren kişiye göre değişir. Yani örnek veriyorum tonlamayı daha farklı yapabilir. Örnek veriyorum bir şair ya da bir yorumcu şöyle: Aysel git başımdan, ben sana göre değilim diye başlayabilir. Ya da şöyle de başlayabilir. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. O yüzden yani bu şiir şöyle okunur, böyle okunurdan daha ziyade biz diksiyon kurallarına riayet edip kendi tarzımızı oluşturacağız. Ona göre okuyup ona göre seslendireceğiz. Şimdi şiirimize devam ediyoruz. Şöyle diyeceğiz. Sana gitme demeyeceğim değil. Sana gitme demeyeceğim. Yani gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim değil. Yani şöyle demeyeceğiz. Sana yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim değil. Yani yazıldığı gibi öyle. Biz söyleyeyim. Yani orada E'yi i yapacağız. Biraz daha okuması daha böyle tatlı, daha güzel oluyor. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim değil. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Burada da adını gizleyeceğim. Yani gizleyeceğim değil. Acak acık eklerini yapacağım, yapacağım. Gideceğim, gideceğim. Seveceğim, seveceğim. Burada da adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Baştan okuyacak olursak şöyle diyeceğiz. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Ya gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Bu şiirimizin tahlilini de bu şekilde yaptık. Sizler de okumamı istediğiniz ya da tahlilini yapmak istediğiniz bir şiiriniz varsa buraya yorumun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.